Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, baroların ve avukatların talebi olmadığı halde avukatlık yasasında baroların etkinliğinin kırılması, avukatların hak ve yetkilerinin ortadan kaldırılması ve dolayısıyla yurttaşları korumasız bırakmaya yönelik değişiklik yapılması yönündeki çalışmalara karşı durmak, avukatların hak ve hukukunu korumak, yaşanılan hukuksuzluklara ses olmak amacıyla altmışa yakın baro başkanı tarafından Ankara'ya yürüme kararı alınmış ve üç günlük yürüyüşün ardından bu sabah baro başkanları Ankara'nın girişinde bir araya gelmişlerdir. Baro Başkanımız Avukat Cihan Aydın'ın da aralarında bulunduğu baro başkanları Ankara girişinde keyfi bir şekilde durdurulmuş, yürümek isteyen baro başkanlarına kanuna aykırı bir şekilde fiziki müdahalede bulunulmuş, hatta kolluk görevlilerince pervasızca bir tutum ile darp eylemine varacak boyuta taşınmıştır. Baro başkanlarının yürüyüşüne engel olunması, başkanların darp edilmeleri tarafımızca kabul edilemezdir. Anayasal bir hak olan barışçıl gösteri ve yürüyüş hakkı hiçbir gerekçeyle durdurulamaz ve engellenemez. Bu kanunsuz ve hukuksuz uygulamadan derhal vazgeçilmeli, güvenli bir şekilde yürünmeleri sağlanmalıdır. Diyarbakır Barosu olarak Ankara'ya yürüyen baro başkanlarının talepleri, bütün avukatların talebi olduğu gibi bizim de taleplerimizdir. Bir kez daha erkek şiddetine karşı kadınların yanında saf tutacağımızı, istismar mağduru çocukların yanında olacağımızı, doğa katliamlarının yapılmasına izin vermeyeceğimizi, iş cinayetlerinde yaşamını yitiren emekçilerin hakkını savunacağımızı, toplumun ve bireylerin şiddet ve nefret içermeyen görüşlerini serbestçe ifade etmesini, basının özgür bir şekilde faaliyet göstermesini talep etmeye devam edeceğimizi, halkın iradesini hiçe sayıp belediyelere kayyum atanmasına karşı çıkacağımızı ve çıkmaya da devam edeceğimizi, tüm siyasi partilerin eşit koşullarda siyaset yapmasını savunacağımızı, siyasi aktörlerin siyasi faaliyetlerinden dolayı hapsedilmesine itiraz edeceğimizi, her koşulda işkence ve kötü muameleye karşı çıktığımızı ve mücadeleye de devam edeceğimizi, cezaevlerinde tutulanların hapsetme dışında başka yöntemlerle cezalandırılması fikrine karşı çıkacağımızı, savaş fikrini kabul etmediğimizi, barış talep ettiğimizi, eşit ve özgür bir şekilde birlikte yaşama fikrinin halen mümkün olduğunu savunmaya devam edeceğimizin bilinmesini isteriz.
Savunmanın sesini duymak yerine kısmaya çalışanlara karşı durduğumuzu, bu gayri kanuni tutumu kınadığımızı ve bu suçu işleyen kolluk güçleri ve bu kanunsuz emri verenler hakkında suç duyurusunda bulunacağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Hak, hukuk ve adalet dedik, susmadık ve yine susmayacağız.